Evet, burası da Karacaören mevkii bizim köyümüzün. Şu herhalde Karakuzu'ydu galiba tepe. O tepeden oldukça geniş bir alanı görebiliyorsunuz. Şuradaki yol da Kırkağaç tarafından, Gelenbe tarafından gelen yol böyle köye doğru gidiyor. Bu tarafa doğru gidiyor. Şuradan böyle geldiğimiz yol da Balıkesir, e, Demirtaş Köyü tarafından oralara doğru giden yerler. Çocukluğumuz hep buralarda geçti. Evet, şu Tek Alfat'a doğru. Tek Alfat. Çeşmeler. Galiba şimdi pek su kalmadı herhalde bu çeşmelerde. Çeşmenin yani hayvanların sulaması için ahır yapmışlar. Ahır doluyordu böyle. Komple suyla. Ama şu anda boş maalesef. Kameradan görünüyordur şu an. Boş. Su yok çünkü zaten. Buralarda teyzelerimin yazın kaldıkları yerler. Murat teyzem. Çeşme var. Oradaki çeşmede de su akmıyor. Öyle. Evet. Çınar ağacı. Meşhur çınar ağacımız. Çocukluğumuz hep buralarda böyle oynamıştık. Şuradan bile hiç su akmıyor. Buradan su akıyordu aslında. Çınar ağacının olduğu yerden şuradan. Yani su izleri var ama yani hiç şey yok. Şöyle şuradan. Buraya kapatmıştı arabayla geçmek için. Böyle biraz daha çukurdu. Şu çınar ağacının gövdesine bakalım. Oldukça çocukluğumuzda çıktık. Çınarın üzerlerine falan çıkmıştık. İleriye doğru böyle gidiyor. Herhalde bu kadar yeter.